Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni serimizde de on hit build'leri yapacağız. on hit build'ler ne demek onu size anlatayım şimdi. on hit düz vuruş odaklı demek arkadaşlar. Oyunda düz vuruşu bufflayan altı tane eşya var. Ve bunların hepsini alacağız. Ne bu eşyalar, saymaya başlayayım ben size. Kraken üç vuruşta bir gerçek hasar vuruyor biliyorsunuz. Mahvolmuş, Nashor, Guinsoo, Aklın sonu, unuttuğum var mı? Saldırı ayakkabısı.
<laughs>
Bunları alacağız arkadaşlar. Kanka. Level birde S sana vurduysa.
Kanka öldün.
Kanka bizden kim çıktı bak. Ha?
Ha, bende kaldı.
Ya! Eray kes onu. Eray onu kesmek zorundasın artık he. Oyun biraz aksiyonlu başladı. Büyüler atıldı. Şu anda daha dikkatli oynayacağız oyunu. Bizim Cleanse'imiz duruyor. Thresh Ignite veya bitkinlik atarsa Cleanse'e basacağız. Hook atarsa Cleanse'e basacağız. Nocturne ulti attıktan sonra Fear atarsa Cleanse'e basacağız. Cleanse'i bu yüzden aldık. Gerçekten işimize yarıyor. Çünkü bitkinlik istemiyoruz. Bu build'de pata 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 taradığımızı görmenizi istiyorum. O yüzden bitkinlik almayacağım. Genelde Cleanse alacağım. Yani bu on hit serilerinde. Kulenin dibine geç. Adam Gwen C T R altısını yedi yapmış kanka. Tehlikeli mi?
Oğlum, yok be.
Değil mi? Ama Gwen bizim ultiyi dodge'luyor.
Yok be oğlum, hallederiz. E, Dojluyor da W'sunu harcadıktan sonra dalarız biz de. Onu da kollarız. Allah Allah. Kes kanka onu.
Kanka Ezreal'a vuruyor.
Hı. Bu kadar yardım.
Kanka Nocturne lanet bir char mıdır sence?
İyi, nokta önde kaldı, güzel.
Güzel. Ezreal'da kalmadı en azından. İlk eşyamız Kraken katili olacak. Kraken katilini de hızlıca almış olacağız. Çünkü uzun kılıç başladım. dokuz yüz elli olsun. Doruk sadağını alıp koşacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şimdi lane'e koşarken bahaneyle hatırlatma geçelim. Hatırlatmamızın konusunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Akali çok güzel oynadı lan. Aferin Akali.
Evet.
Yani abone olma, videoyu beğenme, o konular. Ama biraz değişik detaylar öğrendik. Daha biz kaydı açmadan önce Eray'ın kanalına baktık, benim kanala baktık, Bora'nın kanalına baktık. Arkadaşlar kanala her gün abone olmayan bin iki yüz bin üç yüz kişi giriyor.
Ama oha ya!
Hadi yarısı beğenmesin videoları. Beğenmedi ya, baktı bir beğenmedi diyelim. Abi yarısı niye abone olmuyor? Günde bu kanalın beş yüz abone alması lazım hesaplarıma göre. Yani o yüzden bunu hatırlatıyorum. Sen de kanala bugün katılmış olan bin iki yüz kişiden birisi olabilirsin. İzleyicim, abone olmayı unutma. Videoyu beğenmeyi unutma diye hatırlatıyoruz. Şöyle vurayım ben buna. Kanka ben iyi hasar yedim, ben ölüyorum.
Kanka niye öldüm ya?
Oha. Hayvan gibi vurdu kanka.
Oğlum bir Doran bu kadar mı fark eder?
Vallahi ediyormuş kanka demek ki. Tamam ben bunu da...
Harbiden tak tak ölüyorsun.
Allah belanı.
Kanka geçiyorsun, sen de öldün.
Yok tamam ölmedim.
E biz silliyoruz şu an kanka. Dive diyor Grace. Güvenelim mi Grace'e?
Vallahi bilemedim. Biz de aynı düşünüyor ama patlayabilir yani. Aha vur kanka vur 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 vur.
Bak bu takası biz ağır kazandık mesela ama Grace last hit yapacak yine, ondan korkuyorum ben.
Aha kanka vallahi last hit yaptı eleman. Aha ulti.
Kanka ultiye mana var mı? Ah. Za Clients bugünler için var.
Oy.
Clients bugünler için var. Şimdi şuradan ben Kraken'i tamamladım arkadaşlar. Ayakkabıya para yetmedi. Yetse alacaktım. Yapacak bir şey yok. İki tane hançer almayacağım. Bir tane hançer, bir tane uzun kılıç. Çünkü aklın sonuna gideceğiz. Bu build'lerin hepsinde on hit serisi boyunca güç patlaması aklın sonu bitince olacak. Yani iki eşya bir ayakkabı diyelim hadi. İki buçuk üç eşya diyelim. Tüm güç patlamalarını burada elde edeceğiz. Çünkü aklın sonu sayesinde her düz vuruşumuzda hız kazanacağız. Lulu da hız veriyor. Bu sayede rakibi yakalayacağız. Öyle düşünün.
Adro dal.
Ben Cleanse'im şu an yok.
Önüne geçiyorum, sıkıntı yok. Devam et.
Kanka tak sana hiç beklemeyen isim oldu Ezreal. Bir anda yedi kafasına.
Flash atacaktı buraya galiba.
E D N.
Fix attıktan sonra yo- E'sini buraya attı, sonra buraya doğru yürüdü. Hani kul- şeye doğru yürüdü, duvarın üstüne doğru da.
Öyle mi dersin? O zaman flash'ı da yok diyebilir miyiz?
Ya öyle de oğlum. Hayır var. Atamadı. Onu diyorum.
He, flash atacaktı.
Aynen flash atacaktı.
Atamadı.
Ben fix yaptığım için atamadı, duvara doğru yürüdü öyle sadece.
Ha, ulti geliyor. E'miz sayesinde bunun da infosu geliyor arkadaşlar.
Teğet geçti kanka.
E'yi kullanmalıyız sürekli. Kanka çok tehlikeli yaptığın aktivite. Al işte.
Evet. Astas Kuvastas bu fake yedin yani nokta ne diyeyim sana. Astas Kuvastas yani. Yani kanka bak bu fake'i yedi.
Kanka flash şimdi attı. Ve be, ben kanka bir üçtüm, yedi üç oldum.
Bak dedim. <laughs> Gri şey Graves Ziggs'in şeyini öldü. Meteorunu öldü kanka. Ezreal yüz vurdu. Bir canı falan kaldı. Ziggs'in meteoru düştü oraya.
Meteor kill aldım. Güzel. Garip anlar. En garip killini nasıl aldın?
Vallahi komik gözüküyor.
Hatırlıyor musun bunu?
Kanka bu senin E işle ben almıştım o kill bir tane. Yani e, kuşla kill aldım. Ormanı gösterdim, adam ölmüştü.
Aa.
Evet ben öyle kill aldım.
Vay be.
Ama çok eski kanka o zamanlar.
Ben de çok önceden kanka şurada az canlı biri base atıyormuş.
A D C main aldı.
Tamam mı?
Hı hı.
Ben de bottan artık nasıl bir açıdan Jinx ultisi attıysam hem Red'i çaldım hem Rammus varmış. Red'i kesen onu aldım.
Hatta bir tane biz e, bir kill bir video çekmiştik. Bir videoda Ezreal'la böyle yanlışlıkla kill almıştık hatırlarsan.
Çok yaptık kanka onu.
Aynı bunu işte o yüzden aha, kanka kanka oy şu
otuz beş can. Yok artık ya. Fener'in ilave kalkanı yaşattı adamları ya.
Vur kanka.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Aha. Aha öldü. İkisi de slow yedi Grace. Yetiş Lastikçi. Lastik baba ölüyor kanka. O zaman kuleyi aldım ben. Kuleye giden isim oldu. Bu kim? Öleceğim mi ben sence Nocturne? Bir düşün bakalım.
Devam et.
Ben mi öleceğim sen mi öleceksin Nocturne? Bir düşün bakalım oğlum. Bastım Beyze kanka, tapa gideceğim ben artık. Bu güven beni çok korkutuyor. Aklım sonu bitti. Guinsoo'ya gidiyoruz arkadaşlar. Ashe'in zaten kritik vuruşları fazla hasar vermiyor. Biliyorsunuz bunu. Daha çok yavaşlatıyor. Biz de gideceğiz. Guinsoo kasacağız. Zaten kritik vurmayan bir şampiyona. Yani kritik eşyası almanın pek de bir mantığı yok. Daha çok slow atarsınız. Doğru. Gerçekten çok fazla slow atıyor. Flash yok. Kuleyi alamayız değil mi? Alamayız. Ne yapıyor?
Oha.
Eli kaydı, eli kaydı. E'ye basmayacaktı, eli kaydı.
<laughs> Evet.
Başka bir açıklaması olamaz. Kanka hemen korkuyor lan.
Ulti aldık.
Bu ne bu?
Okey. Boş ulti.
Bu güçlüydü he.
Devam et kanka. Penta bile vardı ama.
Kanka ölmüyor bunlar. Aa! Ne demek para vermedi? Ben shutdown verir diye flash attım. Bakmamıştım. Ezreal rap. Karşı A D C'ye rap yazılıyorsa. Kanka. Kanka.
Yani o ayağa atmasaydım ölüyorum hemen.
Ölmüyordum da. Gelince attın. Sasaki'ye attın bana. Ama olsun yine de iyi oynadık. Olduk ya artık. üç defa bir öldük arkadaşlar. Adaptasyon süreci diyelim. Onu mu çaldın sen?
Yok.
Niye can gelmedi bana?
Bilmiyorum ki. Ba- herhalde Gromp bozuldu.
Sen Gromp'u mu çaldın lan?
Hayır.
Arkadaşlar Eren kanalı alt kısımlar son videosunda biz onun bir... O artık YouTuber, onu tehdit edebilirim.
Hayır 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 hayır. hayır.
Bir daha çalacağım mı?
Kafanı koparır.
Çalacağım bir daha.
Can vereceğim. Kanka.
Kanka bir şeyler var artık.
Aga be.
Q W E ulti.
Ver adamı.
Kanka oraya abiler gelecek. Göremiyoruz. Aa, zor. Başladım çalışmaya. Akali inanılmaz dızladı kilimize. Ben kuleyi alalım. Her A D C'yi böyle saldırı hızı makinesi olarak bir şey olmaz. Cleanse'e basmıyorum bile.
Oha. Onam. Adam cidden son vuruşu yaptı.
Ya sen nasıl bir last hitçisin be. Eray üstadın hocan falan mı bu senin?
Vallahi kanka adam son üstad bükücü. Ay son parmak bükücü.
Onu da aldı, onu da aldı. Lan git artık, git git hayatımdan çık artık. Buraya oynadım ben.
Beni mi keseceksin? İnşallah bir gün kesersin. Maç bitmesin. Tabii ki bitmesin. Full build olmak istiyoruz burada kesinlikle. Abi.
Ah.
Kanka kanka yok olacak bu da.
Allah.
Pink ward koydu. Ward'a vuruyor Eray şu an, bu daha önemli.
Dal kanka dal dal dal.
Eray jungle'ları gelmesin.
Kanka vur vur vur. Adro vur şuna. Astas kuvastas. Şifam da var. Aha.
Kanka ghost açtım.
Dal Adro.
Ghost açtım ben kanka. Tamam bu ölmedi.
Tamam.
Ulan flash atmama gerek yoktu.
Şifası flash'ı yok.
Ghost basmam yeterdi aslında da. Flash'ı da attık artık. Word kanka helal kanka V P.
Anam. Soraka.
Soraka sen yeni geldin bir daha git. Adam, <laughs> adam öldü kanka bir daha gitse.
<laughs> O zaman iyi kalkalım biz o zaman.
Biz bir daha gidelim. Ah kanka.
Oha o ne hareket hızıydı. Gitti bak.
E kanka bunlar ölüyor. Ya bunda da Efe aa, atmasınlar bunda kanka.
Kanka ben gidiyorum.
Sen git öl vallahi arkadaşlar, bu videoda Eray'ı ben bilerek beslettireceğim.
İşte.
Eray git öl kanka. Kayısa öl Kayısa, yönü ölme yönü ölme.
İşte. Yo, yo, ben Yasuo, ben Yone'ye öleceğim. Yasuo da alacak. Ben birebir olacak.
Ha.
Ama öleceğiz. O yüzden böyle bir şey anlamı değişmeyecek.
Ha Yasuo bir şey alamadı ve sen kuleyi öldün. <laughs> Evet, bilerek besleme bile başaramıyorsun. Bak güzel kardeşim, çaktırma da Kayısa'ya öleceksin.
Ha, tamam tamam.
Ama elin kayacak. Sonra ben yine Kayısa'yı keseceğim.
Ama bak çaktırmadan Yone'ye X P verdim ben.
Heh.
Yasuo'dan önüne geçti.
Yani kabul edilebilir.
Öyle düşün. Yani X P'de
Arkadaşlar bu arada e, bu videolar tekte bildiğiniz, açtığımız, taşıdığımız videolar. Yani Eray böyle birilerine ölüp daha kaydı kapattığımız olmadı. Yani maçı kaybetmedik asla Eray birilerine böyle öldü diye. Bu bizim çaktırmadan yaptığımız video uzatma teknikleri diyelim kanka. YouTuber taktiği. Video uzuyor, F F atmıyorlar. Biz full build olup gücünü gösterip taşıyoruz, kazanıyoruz zaten.
Daladro.
Kanka tüh kanka tüh kanka. Kanka ben de ölüyorum lan.
Ah.
Ölmüyormuşum za. Ha ifade. Aa, vurmayın vurmayın vurmayın. Kanka eş bizim beş sıfır oldu.
Daladro.
Ne daladro? Kanka öldün.
Oo!
Ben de öldüm.
Kanka çık çık.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Öl, sen de öldün. Kanka inansın rakip. Çok inandık.
Rakibi inandırmasına başlayacağım oğlum. Ne yapıyor? Aa! Aa!
Vur kanka vur vur vur. Aha arkaya bak. Master Yi geldi. Hamster Yi kanka.
Hasar yetmedi.
Kanka çık çık. Vuramıyoruz biz buna. Şuna da al bari. Ha sıçtık.
Kanka şunu.
Dal Adro.
Kanka şu bir. Düştüysen kalk gel kendine.
Ne? Daha iyisi yok bak farkına. Umutlarım olduysa bile sen makinasın makina.
Kanka Lee Sin onu ben alsam çok güzel YouTube videosu olacaktı.
Öldürdüm ben onu.
Ama kaydı kapatıyorum ben artık.
YouTube videosu mu?
Yapacak bir şey yok.
Ben Twitter videosu mu oldu? Astas kuvastas.
Eray harbi dislike'a geliriz.
Dalacağım Adro, ben tanklayacağım, sen keseceksin.
Dal. Tamam gelmeyiz. Çok güzel kill alırdı bana. Kuleye niye öldün? Soraka'ya ölseydin ya.
Yok kanka inan inandılar zaten.
beş on bir yeniyoruz kanka, emin misin?
Olsun, o Kayısı inandı. O hayır bastığı için dakika yirmiye kadar uzadı.
Aa düştüysen kendine kalk gel.
Öldürür altı level, aha sıçtım.
Yine altı oldu ama ya. Eee ama.
Yani Adro da bilerek öldü ki inansınlar.
Yok ben Allah bildiğin dedim bari master alayım.
Değil mi?
Hani işin içinden çıkamayacağız, anladın mı?
Ha, anladım.
Dedim şunu yanımda ben götüreyim.
Bitmedi mi senin?
Öyle olmadı.
Tamam.
Part ikide şöyle yapalım. Part birde alamadığımız eşyaları önce alalım.
Aynen. Şimdi Nashor alamadık.
Şimdi mahvolmuş ve Nashor. Önce mahvolmuş. Ona başlamıştık çünkü.
Aynen.
Mahvolmuş ve Nashor'u önce alıp sonra Guinsoo aklın sonuna yönelelim. Bakalım. Kanka.
Astas kuvastas.
Kanka hamster'ı de var.
Pazara yolladım.
Kanka. Why are you running?
Dal Adro.
Kanka düştüysem kalktım geldim kendime.
Ultisi yok onun, rahat ol. Ultisi yok onun.
Kanka quadra quadra. Lee Sin Q'yu bilerek kaçırması peki ben quadra atayım niye?
Tutturamadı. Ay tutturamadı.
Tabii tabii ağam.
Ama ben yokken öleceksin kesin sen.
Evet. Kanka bir tur ölelim de arada ben de öleceğim tabii ki.
Kardeşim, kardeşim sen ölme. Sen, sen YouTuber'sın.
Yani K D'm mı güzel olsun?
Sen ikisini de keseceksin, evet. Zaten öldün. Kes onları bin T L kanka yani. Bak.
Aferin lan. Sırf sen bin T L verme diye kanka. Daha YouTube'a yeni başladın ya.
Ha, aynen aynen. aynen.
Tabii tabii.
Aha. Aha.
E atsa öleceğim zaten.
Şöyle e at artık lan.
<laughs> Aynen yani dönse öleceğim, adam inatla dönmüyor.
Yasuo da öldü ama.
<laughs>
Yasuo senin sayende çok kötü bir yerde kaldı.
Allah razı olsun.
<laughs> Adam da senin yüzünden öldü kanka.
<laughs> Ya oğlum yazma şimdi bunu.
Lulu troll. Kanka bu çaktırmadan işbirliği bu.
Adamın aklına geliyor onlar.
Çaktırmadan.
Ulan abi. Seni çaktırmadım.
Kos.
Sen kesemeyeceksin onları. Ultisi var adamın. Öldün.
Çarı bıraktım bak. Dümdüz çarı bıraktım.
Ulan ya yine yine her gün ki rutinimi yaptım ve totiş oldum.
Yani sen her videoda oluyorsun bir tur zaten. Bu turda olmuş oldun. Mahvolmuş bir bitsin arkadaşlar. Ondan sonra showtime.
Adro.
Ne oldu? Ama Eray ona ölmek yok ya.
Oğlum, sen de öleceksin ki.
Ben ölmem ona, beni kesemez o. Beni kesmek için onun kırk fırın ekmeği bir yemesi gelmesi lazım önce. Ondan sonra bakacağız.
Aha. E on fırın ekmek diyordun Adro.
Kaçıyorum lan.
Geliyorum kanka, dayan.
<laughs> Hayır.
Dayan. Adro geldim geldim.
Aa misklik.
Adro dal dal dal.
Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok. Var farkına. Kanka Ghost'a çık, Ghost'a çık, W ver.
Yasuo aldı ya.
Benden kaçabileceğini mi sandın?
Kanka şuradan geç.
Ha? Oh.
Kanka gel, tanklayacağım ben, gel.
Daha iyisi yok, var farkına. Eray Kaysa öldü. Güzel. Eray aferin. Oh. W şöyle.
Benim W bozuk lan sende.
Ne bozuk?
Sende düz, düzgün mü W? Yani düz mü çalıyor?
Hangi W?
Normal. Her, senin W'un kanka. Benim W böyle iki tanesi önde gidiyor böyle garip bir şekilde.
Normal kanka. No.
Geri dönerken zorlansın diye yapmıştım da.
Uy. Ah ulan yetmedi kanka. Canım full olacak şimdi, sıkıntı yok. Kanka Teemo var burada.
Aa Teemo var ya. At Teemo'ya ulti. At Teemo'ya ulti. At Teemo'ya. Aha.
Oğlum Soraka yedi ya. Bir tane vuran mı?
Nice kardeş.
Nashor bitti.
Çok iyi base.
Nashor da alayım. Bunlar F F basabilitesi olan bir takım şu anda. Ne yapıyor? Ee? Vuramıyorum lan.
Kanka ne yaptın?
Kanka.
Ne yaptın?
Fıçık. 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 Kanka.
Bu arada düz vursaydın keserdin ha. Benim Lulu'nun pasifinden keserdin.
Mümkün değil F F vermezler daha kanka. Şunu vur kanka. Şunu iki tane vurun artık ya. Aa bu kim?
Aha telefon çaldı.
Aç telefonu.
Evet kapı çaldı, geliyor.
Aç kapıyı kanka, yürü. Aç kapıyı gel kanka. Vaa! Tak. Kanka. Birden hamster'ı çıktı. Sen de öldün. Öldün öldün öldün. Uğraşma Eray. <laughs> Kanka last hit last hit kanka.
Ya doğru adam.
Öldün kanka Soraka, ne yapıyorsun?
Çok iyi ya.
Oğlum bir vurmaya başladı mı? Kaçış yok. Hadi base kanka.
Aha Adro şuraya bak.
Devam ki. Kanka. Of koysa eridi lan.
Kanka eriyecek tabi.
Hadi. Aha. <laughs> Sen makinasın makina.
Tamam.
Sen niye öldün Eray?
Dikkat et. E, ölüyor mu oğlum? Tek atıyorlar. Yone Q'sunu harcasın bir.
Abi sonra. Öne at Q'yu. Hah.
Vur kanka Teemo'ya. Oo.
Kanka tek yedim ben.
Allah. Evet.
Buna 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 bitti ama. Helal helal oğlum. Bir an kaybedeceğiz sandım.
Tamam bitti.
Yalan yok bu arada ama. Maçı kazandık.
İyi kazandık, güzeldi.
Güzel bir video. Full build olduk. Her şeyimizi gösterdik. Gerçekten çok güçlüydü. Yani üç ulti falan yedim anca öyle öldüm ki cellat etkileri dahil. İyiydi. Ben bayağı keyif aldım. Ama Jhin'i, Kog'Maw'ı, Vayne'i, bu tarz şampiyonları bekliyorum. Bomba şeyler olacağına eminim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın ki her videoyu kaçırmadan yakalayın. Videolar artık akşam geliyor. Saat altı yedi arası gelecek. Okullar açıldı biliyorsunuz. Takipte kalın, hoşça kalın. Bay bay.
People talking to me, brand new party.